Merhaba arkadaşlar, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca her gün açıklama yapmaya devam ediyor ve bu sefer de koronavirüsün ne zaman biteceği ile alakalı önemli bir açıklama yaptı ve aşı ile alakalı birkaç açıklama yaptı ama bizim bu videoda en önemli konumuz koronavirüsün ne zaman biteceğinin tahmini olması. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayınız. Hadi videomuza geçelim. Salgının ne zaman sona ereceği ile ilgili sevindirici ifadelerde kullanılan Bakan Koca, Nisan ayında bu belayı bitirmek istiyoruz açıklamasında bulundu. Yani Nisan ayında koronavirüsün Türkiye'de bitmesini ümit ediyoruz, öyle tahmin ediyoruz dedi. Gazeteci Altaylı'nın sorusunu cevaplayan Bakan Koca, Nisan sonuna kadar 50 milyon dozu kesinlikle dağıtıp aşılamayı yapacaklarını belirtti. Covid-19 aşısının zorunlu olup olmayacağını da konuşan Koca, kimseye zorla aşı yapmayız. Ama tüm hocalarımız belki de canlı yayında bu aşıya olacaklar. Siz de canlı yayında olmak istediğinizi söylemişsiniz. Olursanız seviniriz. Çünkü bu aşıların güvenli olduğunu herkes görüp bilmeli, siyasetçileri değil bilim insanlarını öne çıkarıp güvenliğini göstermek lazım açıklamasında bulundu. Ama en önemlisi bunların arasından dediğimiz gibi Nisan ayında koronavirüsün Türkiye'de biteceğini tahmin ediyoruz dedi. Bildiğiniz üzere de aşı gelecek. 11 ayın 11'inde yaklaşık 2-3 gün sonra bir aşı gelecek Türkiye'ye. 50 milyonluk doz aşıyı Nisan ayına kadar yapacaklarını açıkladı Fahrettin Koca ve Nisan ayında da bu koronavirüs belasından kurtulacağımızı açıkladı. Ancak bunun bir tahmini olduğunu, tahmini bir tarih olduğunu, Nisan ayının tahmini bir ay olduğunu sizlere açıklamak isteriz. Sokağa çıkma yasağı ile alakalı tüm videoları sizlere çekmeye çalışıyoruz. Kanalımızı takip etmeyi unutmayınız. 14 günlük bir sokağa çıkma yasağı olur mu olmaz mı? Bunun da net bir cevabı şu anda yok ama eğer vaka sayıları böyle giderse bir artı yasaklar olabilir. 14 günlük bir sokağa çıkma yasağı değil de daha seyahat yasağı gibi birçok yasak gelebilir. Son dakika tüm haberleri sizlere paylaşıyoruz. Kanalımızı takip etmeyi ve videomuza like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.